Şurada ıslak mendil var, biraz sil bari.
Evet işte böyle sanki dayak yiyor.
Pembe oldu.
Yalnız şu parmağımla yapmama ne diyorsun? Öğretim hayatımda sevdiğim bir tane kız vardı.
Kimin, kimin annesi doğurdu seni?
Tamam, şöyle yapıyorsunuz.
Ne yaptın?
Sileriz onu. Neyse hadi başlayalım ya. Türkiye'nin en küçük kanalına hoş geldiniz. Ben Samet Özcan. Bugünkü videomuzda hayatımda denemediğim videolar serisinde düşünmeden yapa devam ediyoruz. Ve bugün elimizde makyaj malzemeleri. <laughs> Pardon. Bugün de kardeşime makyaj yapacağım. Ben bugüne kadar hayatımda hiç makyaj malzemesi elime almadım. Bugün elime alıyorum ve makyaj nasıl yapılır hiçbir fikrim yok. Şimdi o yüzden bu işi başlamadan önce benim konuşmam gerekmiyor pek bence. Bunun Nisan'ın anlatması gerekiyor diye düşünüyorum.
Ben ne anlatacağım? Dümdüz makyaj yapacaksın işte.
Çünkü dümdüz makyaj yapacağım da yok mu yani şimdi bu atıyorum bu ruj bu şey yani nereden bileyim ben böyle açıp süreceğim yani sana.
Ha, şimdi sıra sıra ha ha ne olduklarını anlatayım. Tamam, ne olduklarını anlatırım.
Allah Allah.
Şimdi bak, bunlar rimel, kirpiğe sürülen. Hani kirpiği böyle açıyor, uzatıyor falan ya. Bu fondöten. Zaten tek fondötenimiz var. Fondöten tenimi sen bir videonda sürüyordun, o kadarını biliyorsun.
Fondöteni bir Buğra verdi. Buğra'nın ne işi varsa fondötenin.
<laughs> Burada gerçekten. Bu allık, bunu yanağa sürüyorsun. Bunlar farlar.
Farlar ne oluyor?
Far göze sürülen. Gözlerde renkli renkli görüyorsun.
Tamam. Bu ne?
Bu far işte. Far. Başka ne var?
Ben şu an saydım da ben şu an hepsini unuttum.
Pudra.
Çok hızlı sayıyorsun.
Seven hours later.
Highlighter. Highlighter ne demek? Aydınlatmak. Hani suratlarını böyle aya kadar parlatıyor ya insanlar böyle.
Hmm.
Ben de çok makyaj yapmadığım için benim makyaj malzemem az.
Gençler şöyle bir sorun var. Biz makyaj yapacağız ama ne makyajı yapacağız? Ben ne makyajı yapmaya çalışacağım? <laughs> İlkokul balosuna giden kız makyajı.
Ki sen makyaj yapabil de bir şeyin makyajı olsun. Sen o makyajı yap da ilk önce. Şimdi sen fondöteni...
Ha bununla sürülüyor fondöten.
Fondöten hayır böyle bulamıyorsun.
Versene bakayım bir. <laughs> Oha çok güzel. Gençler annem bana nemlendirici vermiş bir tane.
Ee,
Nemlendirici burada İstanbul'da hava çok soğuk olduğu için suratıma sürüyorum. Zaten nemlendirici surata sürülür. <laughs> Bir sürme tekniğim var. Akıllara zarar. Bak akıllara zarar bir teknikle sürüyorum. Alıyorum. Nemlendirici var mı burada? Gençler şurada bir tane nemlendiricimiz var. Ezo Esnetik'in nemlendirici. Bunu tek kullandığım kendimde şey bu. Bir de parfüm kullanıyorum. Şuradan böyle bunu sıkıyorsunuz. Sonra şöyle sürüyorsunuz. Ondan sonra benim saçımın önü şu an uzadığı için önüme düşüyor. Ondan sonra saçımı kaldırıyorum, tamam mı? Şöyle yapıyorsunuz. Şöyle. <laughs> Gördüğünüz gibi.
suluyorsun galiba suratı.
Evet yani şöyle teknikle inanılmaz şekilde de surata ayar veriyor.
Abdest aldım.
Gerçeği böyleymiş. Şöyle yapıyorlar da ne gerek var yani. Sonuçta Hatice'ye değil neticeye bakılır. Sonuçta yaptığın işlem bulama. Aynı.
Şimdi bak, fondöteni alacağız.
Fondöteni
Evet, fondöteni istiyorsan eline sık biraz. Sonra yüzüne onu bırak. Sonra bununla da böyle böyle yayacaksın.
buraya.
Evet.
Tamam. Tamam mı?
Biraz daha sık. Fazlasını sileriz.
Görüyorsunuz gençler, fondöteni şöyle sıkıyoruz.
Evet, sıkın.
<laughs> Size de öğretiyorum.
Şimdi krem gibi yani.
Tamam. Şöyle.
Evet.
Tamam. Vay be. Şöyle bulayım seni de.
<laughs> Hayır.
<laughs> Yalnız şu parmağımla yapmama ne diyorsun hani <laughs> kullandığım parmak bu.
Burnuma sürdün mü?
Tamam.
Yetiyorsa. Onu da eline böyle.
Elimin <laughs> elimin tonu değişsin diye.
<laughs> Tamam şimdi bununla bak pıt pıt pıt.
Şimdi
Onu güzelce yedir.
oha lan rengin değişti ha. Kızlar bizi böyle mi kandırıyor Nisa?
Evet siz anlamıyorsunuz, salaksınız. Bir kızı beğenip beğenmediğinizi ilk önce bir kız arkadaşınıza tescil ettirin. O kızın suratında makyaj var mı yok mu? Instagram bugünlerde çok aldatıcı. Ben fotojenik değilim gerçi. Bitti mi? Geldi mi? Aa, buramaları.
Hadi buraya da birazcık ton atalım.
Şimdi.
Evet, birinci işlemimiz başarıyla tamamlanmıştır.
Göz
Hiçbir sakatlık, hiçbir şey çıkmamıştır. Yaralı yok, ölü de yok. <laughs> Devam ediyoruz.
Gözüm çıkmadı çok şükür. Şimdi şey, gözaltı kapatıcısını sür. Şimdi onun ikisini.
Gençler bir tutam aldım. Bir tutam.
Evet, bir tutam.
Bir tutam. Tamam.
Fazla <laughs> elini sürekli neden böyle yapıyor?
Bir şey olmaz yani, yıkarım.
Bir de peçete var. Tamam gene bununla onu pıt pıt pıt. Ben yukarı bakacağım, sen. Ama ya bu kadar kibar olmana gerek yok. Ben daha sert yapıyorum.
Kardeşim göz benim değil, ne yapayım? <laughs> Ya kendi gözüme mi yapıyorum? Nereden bileceğim? Tamam, öbür tarafa döndüm. Çünkü böyle çok zorlanmaya başladım.
Evet, zor oldu.
Tut bakayım. <laughs> Şöyle.
<laughs> Korkuyorum.
Kaldır kafanı.
Samo Reis anlat biraz. Hayatından bahset.
Hayatım kötü gidiyor. En son kırk sekiz saat önce uyumuştum. Çünkü kırk sekiz saat demeyeyim de bir buçuk otuz altı derdi. otuz altı saatten beridir video çekiyorum, bu ikinci videom. Editledim birincisini, attım. Her şey zor şartlarda gerçekleşiyor. Kilo verdim.
Suratımı hala tutuyorsun.
<laughs> Bir şey olmaz, o da kaçmasın diye tutuyorum.
Evet. Makyaj yaparken konuşmayı öğren artık.
Evet de ben ha- halkıma karşı konuşuyorum. Benim halkım kameranın ucunda duruyor.
Tamam, bu, bu sırada iş yapacaksınız bu iş. Hem konuşuruz hem yaparız.
Biz böyle bilir böyle yaparız.
Tamam mı? Gözümün altı da tamam mı?
Oo. Aynen, tamam.
Şimdi bunu hafif bir pudrayla sabitleyelim ki çizgi çizgi oluyor ya.
Evet, sabitlemek lazım. Bu da önemli.
Çizgi çizgi.
Evet.
Şimdi bunu hafif bunun üstüne alacağım. Böyle pıt pıt vuracağım, hep makyaj videolarında yapıyorlar. Sonra gözümün altına böyle, böyle bütün suratıma böyle.
Sanki her gün her gün makyaj videoları izliyorum.
Ne sanki hiç duygusal hasar.
Hiç izlemedim. Hiç izlemedim.
Tamam.
Bir kere sadece öyle sadece öyle görürsem.
Damla da mı izlemedin? Çok alma. Çok süreceksin. Sen bence iyi yapacaksın makyajı ya. Yetenek gördüm sende. Mimar adamsın.
Kardeşim elimizden kalem düşmüyor, sen rahat ol. Bir kelaynak edasıyla. Aydan abla bir baksana nasıl yapıyorum. Aydan abla sen son videoyu izle bir de.
Daha ha şimdi izlemedim değil mi?
Ha, <laughs> son videoyu izle evde, evde bir tane izlenme kastım Nisa.
Ne kadar komik.
<laughs> Bir izlenme daha aldım.
Tamam, şimdi neye geldik? Gözümün altını da pudraladım. Ee, ne sürelim?
Evet. <clears throat> Far.
Far. Bence farı rengarenk bir şey yapalım.
Far. Gençler bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hadi devam edelim.
Şimdi devam ediyoruz. Zor renkler seçelim ki bu iş kolay olmasın. Bir elimizde.
Biz zor işlerin adamıyız Nisa. Bu hayata bütün zorlukları aşmak için geldik.
Benim çok fazla... Helal olsun. Kimin, kimin annesi doğurdu seni? Şimdi bak bu, bir bu var elimizde. Her zamanki gibi gratis kasayne ucuz.
Malzemelerinden.
Nisa IBAN at da sana ben para atayım ya. <laughs> Bu ne?
Ben makyaj yapmıyorum çok fazla. Ne yapabilirim yani? Yanlış adamı seçtim gülüm.
Ne yapalım kardeşim?
Şimdi bir şey söyleyeyim. Ne yapalım?
Kendimize manita yapmadığımız için, kız arkadaş yapmadığımız için yapacak bir şey yok. <laughs>
<laughs> Ocuğum bence biz sana. Herkes bir arkadaşımıza böyle bir yardımcı olsun. Şu çocuğa artık bir mutluluk bulalım. Bir... <laughs>
Evlendirme programına yazılıyor. <laughs> Evlen. Sırf bana kötü yaptın deme.
Tamam, ben bir makyaj bulacağım şimdi kendi telefonumdan. Bekle şimdi, sen onu yapacaksın. Tamam, makyajımızı bulduk.
Makyajımızı bulduk evet gençler. Kurban seçildi.
Şimdi Samet Özcan.
Kurbanın yapacağı makyaj bu. Bum.
Samet Özcan bana bu makyajı yapacak. Ne?
Önce şuna bir bakmam lazım. Bir kendime bakmam lazım.
Ya beni çevir. <laughs> Çevir bakayım.
<laughs> Bunu yapabilir miyim diye sorgulamam lazım sonra.
Şimdi buna çevir. Şimdi bak.
Dur şimdi <laughs> algılamaya çalışıyorum. Açık renkten başlarsın, sonra koyulaştırırsın yani.
Başlayacaksın.
Bu iş böyle. Ben şimdi ben bu olayı çözüyorum.
Tabii ki. Tabii bizim eyelinerımız yok. Orası da ayrı mevzu. Biz bir tek onu...
Önemli değil, eyelinersız da bu işi çok yaptım. Hayır hayır hayır, sen karışma bu işi, bilenlere bırak.
Ama gerçekten. Tamam. Şimdi. Gözümü çıkarma da.
Gözünü kapatman lazım değil mi? Bu aralar Viking izliyorum. Viking'e başladım. Birinci sezonunu bitirdim. İzlemeyen arkadaşlara önermem, izlemeyin. Yani kasıntı geçiyor ilk sezonlar. Evet ama bir diziye de başlayınca hani zaman geçiyor. Sanki bebeğinizi büyütmüş gibi büyütüyorsunuz, bitirmek zorunda kalıyorsunuz. Beğenmesen de.
Kaç sezon?
Ya beş sezon herhalde.
Vay. Hiç hayatta bırakırım ben, hiç öyle değilim.
Önce şu gö...
Ben de bir tane Marianne diye bir diziye başladım. Korku film şey. Korku sevenler başlayabilirler. Gerçekten çok güzel. Bu kadar yavaş yaparsan.
Oo tabii güzel işler yavaş olur Nisa. Sen güzel işlerin hiç böyle hızlı olduğunu gördün mü? Ben görmedim.
Bakıyorum şu an bu siyahı koyuşundan. Çok bok bok da çıkarır yani.
Yo iyi.
Değil mi? Evet. Sohbetimiz sona erdi galiba. <laughs> Çok odaklandım. Ne yaptın?
Hayır. Bir dakika sil.
Çok mu çıktın?
Birazcık çıktı, nasıl olacak?
Şey, en güzel taktik şey ucundan silersin en son.
Ha.
Dur bakayım. Ne yaptın?
Şey aktı ya, şey geldi.
<gasps> Aman tanrım, pandaya döndürdün beni. Git şurada ıslak mendil var, biraz sil bari.
Evet işte böyle sanki dayak gibi.
Panda oldu. Yeter artık, onları da şöyle ucuna.
Gençler ıslak mendil, imdat mendil gibi.
Oo Samo.
Ne?
Reis.
Ne?
Neler yaptın böyle?
Ne oldu?
Güzel olmuş. Güzel, yani güzel oluyor gibi şu an.
Güzel mi olmuş? İşi biliyorum ya.
Ama gözümün altı gerçi tabii yani o pek hoş değil ama. Onu tersiyle de silebilirsin.
Anladım anladım. Şimdi bak ben bunu... Of, serçe parmağım da çok uzunmuş be.
Tırnaklama lütfen Zaten param yok biliyorsun.
Şu par, şu par.
Bana bir makyaj bursu buradan bulursak.
Nisa'ya biz şöyle bir anlaşma yaptık. Eğer YouTube'da ben ünlü olursam kendisi de bir YouTube kanalı açacak. Her şeyi ben Nisa için yapıyorum. Bütün emeklerim, ünlü olma sebebim Nisa. Bu yola çıkma sebebim Nisa.
Bizim şöyle hayallerimiz vardı. Abim ünlü olur diyordum. Neyse ben de bir YouTube kanalı açarım. Oradan sponsorlar bulurum. Bana hediye yollarlar. İşte ne bileyim kıyafetti, makyaj malzemesiydi. Yo beni çağırırlar, yurt dışına giderim falan diye hayaller kuruyordum. Hayaller hayatlar yani.
Bir patates olduk. Bir de patates ettiniz gençler.
Yani ben para kazanacağım mı para kaybediyorum. Bu konularda hiç <laughs> rahatsız etmek istedim.
<laughs> Aynen. Size videoların ekonomisinden bahsetmek istiyorum. Videonun ekonomisi aile ekonomisi olarak dönüyor. <laughs> İnşallah aile bank bit.
İzleyin artık şu çocuğu. Hepimizin emekleri var bu videolarda.
Evet. E, ve yani kaliteli kaliteli bunlar yani.
Evet ya ben anlamıyorum. Senin videolarını niye izlemiyorlar ya? Ay ağzıma döküldü.
Ya ağzına dökülme de birazcık fazla oldu. Aa oldu yok.
Tamam bir şey olmaz, güzel olur.
Aydan abla şunun Nisa'nın bir gözüne bakar mısın?
Vallahi güzel yaptı.
Şimdi, şimdi evet.
Şeyin kapıcının oğlu beni döverdi. Abim de onu senin etrafında kovalamıştı. Onu hatırladım. Musluk vardı bir tane.
Kafasını sokmuş.
Kafasını sokmuştun. Öyle bir şey yapmıştın.
Sen kardeşimizin öyle bir şey olmuştu.
O gün çok ağlamıştım.
Ondan sonra aldım kafasını gençler. Musluğuna soktum. Kendine getirttim.
Ha, tamam.
Bunu yapmamam gerekiyordu sanırım. <laughs> Sileriz onu.
Ne yaptın? Ne yaptı?
Olmuştu ama be. Son anda be.
Ya bozdun. Evlerinin önü boyalı direkt söyle söyle gidiyoruz biz. Sonra üç dört kişi yolumuzu kesti bizim. Dediler ki işte sen bir tanesi herhalde abimin o sevdiği kızı seviyormuş ya da sevgilisi mi?
O zaman tamam, o kızın ismini verebiliriz gençler. Bir tane kızdan hoşlandım.
Beyza'ydı değil mi?
Beyza, onundan bir şey olmaz. Kız da yani, yani okulda beni görmüş, beğenmiş işte, kendi şey, çıkma teklifi falan etti bana. Ondan sonra tam ben de hani sekiz yıldır öğretim hayatında sevdiğim bir tane kız vardı.
Kızlar tehlikeli.
Ben de ona dedim ki artık bu işin olacağı yok. Bana bakmıyor. Platonik aşk herhalde. Ben dedim hani bununla zaman geçireyim. Ondan sonra tamam dedim falan. Ulan okulda herkes kızın peşinden koşuyor. <laughs> Yani bir değil, iki değil, üç değil.
Kim bu Beyza? Ben hiç bilmiyorum Beyza.
Sonra olayın sen sonunu bilmiyorsun. Buraları hiç bilmediği şeyleri anlatacağım. Okulda kavgalar çıktı falan fistan. Neyse ben de işte mülayim çocuk, hiçbir şekilde bozuntuya vermiyorum. Bayağı olay yaşadık. Daha sonra ben bu kızı lise çağına gelince liseye geçtim. İlk öğretim falan bitti. Facebook var o zaman. Daha Instagram olayları Facebook'tan Instagram'a geçiş aşamasında insanlar ve Instagram bu kadar daha popüler değil. Facebook'ta kız Beyza Yıldırım. Beyza Yıldırım diye.
Soyadını söyleme.
Bir şey olmaz. Nereden Beyza Yıldırım? Hangi Bey... Türkiye'de bir sürü Beyza Yıldırım var.
E olsun yani.
Tamam bir şey olmaz. Ne olacak? Beyza Yıldırım. Lise çağına geçince bir güzelleşmiş, bir güzelleşmiş. Hani güzelliğini bir köşeye bıraktım. Şoka girdim zaten o olaydan sonra. Ekstrası kız model olmuş.
Oha şansa bak.
Rimelden sonra ne yapacağım?
Rimel süreceğiz. Sonra belki highlighter sürersin ve ruj kapanış.
Oha.
Highlighter. Bunu böyle bak ne yap biliyor musun? Aç direkt, hadi seni zorlamayacağım. Şöyle üzerine biraz bırak. Sonra onu süngerle yay.
Hmm.
Oğlum çok iyiyim ya.
Diyor, diyor musun ki bu kızlar neler neler yapıyorlar kat kat.
Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım korusun ya. Vallahi yemin ediyorum buradan kızlara sesleniyorum. Ben As Başkan, Genel Başkanınız Samet Özcan, Ankara dikkat etsin. <laughs>
<laughs> Beyaz Saray düştü.
Dikkat ol.
Şimdi tamam, bu, bunu da yaptık. Son olarak ruj kaldı. Bu kadar.
Ha, ruj süreceğim.
Ruj.
Nasıl bu dudağına direkt mi sürüyor?
Evet. Evet. Hep Samo mu konuşacak? Biraz da biz konuşalım değil mi? Evet, burada kurban kişi olarak ben makyajı gayet beğendim. Eğer siz de beğendiyseniz aşağıya yorumları bekliyoruz. Makyaj gayet şu an normal bir şekilde ve bazı dudaktaki sıkıntıları ve şuradaki allığımızı saymazsak ki böyle dolaşanlar gayet var. Bence çok güzel bir makyaj oldu. Hadi Samo'ya gidelim. Reis, sen ne yapıyorsun? Hı?
Sana yemek yapıyorum kardeşim, ne yapacağım?
Vay be, sağlıklı beslenmeye devam.
Sağlıklı beslenmeye devam.
Biz makyajını çok beğendik.
<laughs> Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir inanılmaz bir makyajla.
Çok güzeldim zaten, daha da güzel oldu.
<laughs> Yani şu an Nisa daha da güzel oldu. Bu videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız buraya başka koltuğa başka insanları belki oturturuz. Belki Nisa'yı oturturuz.
Vay be, vay be, satıldık.
Duruma göre bakarız.
İki dakikada satıldık.
Patlıyormuş diye satılıyormuşsun ha.
<laughs> Aynen. Sıra sıra kızlara makyaj.
Neyse şaka şaka, Nisa'dan başkasını zaten yapmam. Gerek yok böyle şeylere. Bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum.